Bakar mısın? Alo. Ben birini arıyorum. Sabahtan beri bulamıyorum.
Kimi arıyorsun?
Yengemi.
İyi, Allah kavuştursun.
E bir dakika, belki tanıyorsundur Şehriban.
Ana. Sen nesi oluyorsun kız Şehriban'ın?
Ne?
Şehriban'ın nesi oluyorsun, nesi?
He, amcamın karısı o.
Ha. Bayağı da bir Almanya'dan gelmiş halin var senin.
Aha, evet. Sen tanıyor musun beni yoksa? Sabahtan beri onun evini arıyorum.
Evini mi arıyorsun?
He.
Ya önündesin.
Hadi be. Yenge! Şşt, yenge! Şşt, yenge!
Dur dur, buraya gel, buraya gel. Bağırma ya, niye bağırıyorsun? Yengen evde değil.
E nerede peki?
Bizde.
Götürecek mi beni?
Efendim?
Götürecek mi beni?
Eve götüreyim, evde bizde. Götüreyim, buyurun.
Ee, şey...
İşte sonunda buldum. Gazanfer Nevizade, senin oğlun da benimki gibi geri zekalı gözünün önündeki hazineyi bulamıyor.
Ah, Karlos geldi. Herhalde ben bir bakayım şeye.
Ee, babacığım ben de geleyim beraber.
Canım. Gel kızım. Gel kızım. Hah, Karlos geldi mi oğlum?
Geldim babacığım. Bakın size kimi getirdim.
Yok artık.
Oh mein Gott, ich drehe voll durch, ey. Das hab ich, damit habe ich echt nicht gerechnet jetzt, ja. Bu ses tonu, bu bıyıklar.
Ayna kayna şikolade. Şehriban teyzenin akrabası evi sordu getirdim.
Olmaz bir şey ya. Seni buldum burada. Hem yengemi hem de seni buldum. Oh mein Gott, ich drehe voll durch.
Karlos sen ne yaptın babacığım ya?
Yenge bak, uçaktan indim, tamam mı? Ondan sonra Kandemir'i görene kadar her şey kabus gibiydi. Sonra işte kader beni buraya kadar getirdi. Öyle bir yorgunum ki bir bayılacak gibiyim yani.
La ben de şimdi bir bayılacak gibi oldum Maşuka.
Almanya'dan geldiniz değil mi? Sebep?
Love.
Lof.
Aşk. Amore. Aslında izdivaç programına katılacaktım ama vazgeçtim. Kandemir Bey bana nasıl, nasıl çarptıysa artık.
Babacığım, sen tanışıyor muydun daha önceden Maşuka Hanım'la?
Yarencim nereden tanışayım? Biz bu Bahadır'la bugün motorla gidiyorduk, önümüze çıktı. Allah'tan hiçbir şey olmadı.
Daha ne olacak? Beraber şampule yuvarlanmışız gibi hissediyorum kendimi.
Allah korusun.
E, Maşuka.
Hadi biz gidelim eve. Ee, çok sağ olun her şey için. Carlo terliklerimi ver yavrum. Ceyhun'a gittiğimi söylersiniz kuzum.
Tabii tabii tabii.
E, yenge daha nereye gidiyorsun ki? Gece daha yeni başlamış. Sen git, ben Ceyhun'a söylerim.
Kuzum hadi gel bir tuzlu ayran içelim. Benim tansiyon düştü.
E, Kandemir e, size iyi geceler. Yarın görüşürüz.
Vay vay vay, bu nasıl tramvay?
Ah vah onda bah.
Kandemir amca sana bir şey söyleyeyim mi? Bu kadın sana basbayağı yazıyor ha.
Hadi lan oradan.
Lan!
Hayati Bey neredesiniz? Sizi arıyoruz.
Ay efendim vallahi ben tam aşağı indim o sırada yatsı okunuyordu. Ben de dedim ki hazır abdestim de var, iki rekat kılıvereyim efendim.
Oh Allah kabul etsin.
Sağ olun.
Ya bu elektrikler niye gitti ya?
E o da artık Allah'ın bir takdiri artık ne diyelim <laughs> değil mi? Haydi bakalım Gıyasettin, haydi yavrum. Vallahi biz de yavaştan gidelim. Efendim sizlere de her şey için teşekkür ederiz. Oğlumla ilişkimizde yeni bir dönem başladı. Artık ben de biliyorum evlat ne demek.
Oh oh oh. Buyurun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Sağ ol.
Rica ederim. Çok teşekkür ederiz her şey için.
Afiyet olsun. Bir şey demedin ki zaten.
Olur mu canım, daha ne yiyeceğim? Ee, aslında ben seni aramayı düşündüm ama telefonun yoktu, o yüzden yüz yüze söylerim dedim.
Ne söyleyecektin?
Geçen gece rahat konuşamadım. Sinema için çok teşekkür ederim. Sen gidince film yarım kaldı ya. Tekrar gidelim mi? Çok güzel.
Ya adam sigortaları attırmış, biz elektrik gelsin diye bekliyoruz. Mahalle iyice yaktı kafamızı.
Aa. Kazın. Nereye be? İşte kardeşin sana bir kıyak yaptı. Kafayı yiyeceksin şimdi bak. Bak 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 dur dur. Bak. Bak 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 bak. Bak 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 bak. Gördün mü? Aa. Delete ne ya? Niye delete? Ben bunu çekeyim diyene kadar uğraştım.
Karlos, bu şiir mevzusu kapandı, tamam mı? Bitti. Nokta.
Ciddi. Aa, adam ciddi ya. Hayda, ne oluyor bu çocuğa ya?
Oo, ne güzel Türk kahvesi koktu. Bana da yaptın mı?
Gel, gel Maşuka gel. Gel otur. Kızım, insan da Almanyalardan buralara gelirken bir aramaz mı? Yenge ben geleyim mi, müsait misiniz değil misiniz diye. Ayıp.
E, telefonun var mı yenge? Anneme sordum, şeytan görsün o şehribanın yüzünü dedi.
Halt yemiş o kadın. Halt yemiş. Yıllarca bir kez aradı mı acaba beni? Dul kaldım burada kucağımda bir çocukla.
Bilmiyorum işte. Sevmiyor seni.
Ben bayılıyorum ona.
Yenge, yüzümü nasıl buldun? Yaşlanmış mıyım? Vücut yaşım kaç sence?
Kızım sen Ceyhun'dan yedi yaş büyük değil misin? Otuz beşsin işte.
Ay yenge ya, niye söylüyorsun yaşımı ya? Vücut yaşı başka, o başka. Atsana bir çaplak.
İyi misin sen? Niye şaplak atayım ben sana?
Vur işte, sert vur popişe.
Ama akşam akşam günah sokuyor ya Rabbim.
Nasıl sert ama? Spor yapıyorum. Her gün koşuya gidiyorum. Erkekler de bayılıyor bana.
Tövbe estağfurullah, vallahi başımıza taş yağacak. Maşuka kızım sen kudurmuşsun, Allah kurtarsın seni ya Rabbim. Bir şey diyeceğim Maşuka. Sen gerçekten şu evlilik programına mı katılmaya geldin Türkiye'ye?
He evet ama vazgeçtim.
Neden?
Aşık oldum yenge.
Kime?
Sevdiğim olmadan ben Almanya'ya dönmem.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?